Hepinize <clears throat> merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir oyuncak köpek setini tanıtmak istiyorum. Yani bu benim e, küçükken oynamaya en sevdiğim oyuncağım. Bu anıyı bende bıraktığı için tanıtmak istiyorum. E, şimdi içindeki parçaları çıkartacağım. Bildireyim, bazı köpekler setin köpeği değil. Hatta neredeyse hepsi değil. E, setten sadece bir köpek çıktı. O köpek de burada bir tane daha kedimin açık bir tane daha var ama o da küçük oyuncaklarımın yanında. Onu da haftaya videosunu çekeceğim. Ee, onu da oradan izlersiniz. Ben şimdi e, hepsini tanıtacağım sizlere. E, bu ürünleri ben e, zamanında A yüz birden almıştım ve küçükken çok oynuyordum. Şu an o kadar oynamıyorum. Hatta şu an oyun bile oynamıyorum neredeyse. Ama yine de öyle anı kaldığı için anlatmak istiyorum. Onları böyle bir kabın içinde tutuyorum. Üstü yok. Sadece böyle bir alt. Bunun içinde koyup rafıma koyuyorum. Ee, başlayalım. Önce hayvanları tanıtayım. Sonra da malzemelerini göstereyim. Bazı malzemeleri de ben kendim ekledim. <coughs> Hemen göstereyim. Burada bir köpek var. Bu Barbie'nin doğuran köpeği. Bunun köpekleri de yine haftaya gelecek videoda. Bakın böyle açılıyor, bakın. Göstereyim hatta. Bakın böyle açılıyor. Bebe. Köpekler düşüyordu, yavru köpekler. O setin köpeği var. Barbie köpeği. Böyle bir köpek. Sarı köpek. Şu an <clears throat> e, kamera rengini bir tık böyle bayağı bir açık gösteriyor ama bayağı bir, bir, bir tık daha koyu yani. Rengi koyu yani. Bu kadar açık değil. Bayağı açık gösteriyor kamera çünkü. Ama kameradan kaynaklı ben benle değil sıkıntı yani. Burada çok tatlı bir köpeğimiz var. <coughs> Bu benim ilk oyuncaklarımdan. Bakın şöyle bir şey. iki bin on beşte falan o böyle iki bin on beşte falan böyle oyuncaklar çok satılıyordu zaten. Ya iki bin on beş ya iki bin on dörtte almışım böyle bir tatlı kız köpek bu. Böyle. Zaten eğri büğrü ve kafası çıkabiliyor bakın böyle. Hani boş bu tarz köpeklerden. Yani ee, <clears throat> bu kadar eski köpeklerden bir tane köpek. Bu e, bir yumurtadan çıkmıştı. Bu da yine iki parça bir köpek. Diyeyim. Böyle bir şey yani. Kafası falan oynuyor. Pek bir şey değil yani. Ha, kafası çıktı. Böyle köpeklerden. Şöyle olanlardan. Şöyle ayrılanlardan. Bunlar da iki bin yirmide modaydı. <laughs> Heh, bu setin <coughs> İşte bu setin köpeği. Evet, bu setin köpeği bu. Böyle bir köpek. Yine dediğim gibi rengi bir tık daha koyu ama kamerada bir tık garip görünüyor. Bakın böyle. Bu setin köpeği bu. Ve bu da Barbie'nin karavanının köpeği. Böyle Barbie köpeği. Barbie'nin karavanının köpeği ama. Burada Barbie'nin küçük setlerinden çıkan kedi ve köpek de var. Köpek ve kedi böyle. Şimdi ise sete geldik. Ama sete başlamadan önce eşya kutusu var. Bakın böyle bir tane. Şöyle kapı var. Açınca da şöyle bir sticker var burasında. Bu e, kurutma makinesi köpekleri kurutmak için. Bu tarak sürpriz yumurtadan çıkmış kalpli bir tarak. <clears throat> Makas köpeklerin tüylerini kesmek için. Açılabiliyor hatta bakın makas şöyle. Allah gösteremedim. Pardon. Böyle. Heh. <clears throat> Bu da yine bu setin tarağı. Bakın böyle. Gerçekten tarıyor. Bu da yine <clears throat> bu benim e, küçük oyuncak temizlik seti vardı. Bayağı küçük yani şu boyda. O setten işte böyle bir şey. Bu bu setin şeyi. Nerede? Bakayım ha, buraya düşmüş. Nerede bakayım? Buraya düşmüş. Neyse. Ee, burada da böyle bir tarağı var. Ay, ay, tarak nereden çıktı? Ayna var. Böyle bir köpek sticker var. Bu da Barbie'nin yine başka bir setinden çıkmıştı. Böyle bir ee, pamuk. Bunlar yine sürpriz yumurtalardan çıkan böyle kalpli taraklar. Döktüm. Bu da başka bir Barbie, oyun, Barbie oyuncak setinden çıkan bir kurutma makinesi. Bu da gösterdiğim kedinin setinden çıkan yumak. Burada da bir tarak var. Bunların ne tarağı olduğunu hatırlamıyorum. Bunları toplayalım hadi. Toplayabilirsek. <laughs> Topladım. Yorum kalmış mı? Heh, kalmamış. Bunu da böyle kapatalım. Şimdi içi dolu olduğu için kapanmıyor. Burada da bir köpek yavru şey ev var. Bu sticker'ı ben kendim yapıştırdım. Bakın böyle bir şey. İçi böyle ve pet yazıyor. Pet köpeğin ismi. Bakın buraya da böyle giriliyor ama arkası boş. Bakın. Bu. <laughs> Burada da bir tane de salıncakları var. Setten bir tek bu salıncak çıkıyordu. Nasıl bu kadar oynuyordum? Şöyle diyeyim.
Yani ee, düşünürseniz fikir bularak yapabilirsiniz. Bakın hemen takalım, yapayım ben hemen bunu. Buna hemen Allah <laughs> nazar değdi, fırladı. <clears throat> Ben bakın şöyle bunu şöyle şurasını böyle tık yapıyorsunuz. Kolay olmasını istiyorsanız bakın şu girintili kısımlara salıncağı sokuyorsunuz. Bakın artık sallanıyor. Şimdi buraya da denge aletini koyacağım. Yine diğeri gibi aynı şekilde takıyoruz. Ee, bu arada arkadaşlar benim iki kanalım var. Ana kanalıma, yani yüz seksenlerde abonesi olan kanalıma gelecek İkinci video. Eğer birinci video, ikinci video diğer kanalıma gelmezse ee, diğer kanaldaki takipçilerimden özür dilerim. Bakın böyle salıncağı var. Ve evet, set bu kadardı. Ben şimdi seti topladım. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Oh, sizi seviyorum.